Merhaba, ben diyetisyen Aşkın Biçil. Bugün Kırıkhan'da vatandaşlarımızla birlikteyiz. Ücretsiz vücut analizi ölçümü, kan şekeri ve tansiyon ölçümü yapıyoruz. Bu hizmetimize 15 ilçemizde devam edeceğiz.
Hatay Büyükşehir Belediyesi vatandaşların daha sağlıklı bir yaşam sürmeleri amacıyla il genelinde yürüttüğü çalışmalarına devam ediyor. Hatay Büyükşehir Belediyesi Sağlık ve Sosyal Hizmetler Dairesi Başkanlığı tarafından "Her ölçüm yeni bir başlangıç" sloganıyla başlatılan proje kapsamında Kırıkhan ilçesi Prefabrik Çarşı'da sağlık taramaları ve bilgilendirme faaliyeti düzenlendi.
Hatay Büyükşehir Belediyesi'nin sunmuş olduğu sağlık hizmetinden şu an itibariyle faydalandık. Sağlıklı toplumların oluşturulması açısından yapılan bu hizmeti tebrik ediyorum. Hatay Büyükşehir Belediyesi'ne ayrıyeten çok teşekkür ediyorum.